Allah bazı canlıları bulundukları ortamda düşmanlarından gizlenebilecekleri şekle ve desenlere sahip olarak yaratmıştır. Bazen yeşil bir yaprak, bazen kuru bir dal parçası, bazen de bir ağacın desenleriyle olağanüstü benzer bir görünüme sahip olan canlılar, bu sayede düşmanlarından gizlenmeyi başarırlar. Allah'ın bu hayvanlara verdiği kamuflaj yeteneği o kadar mükemmeldir ki, konuyla ilgili birçok resmin bir bitkiye mi yoksa bir hayvana mı ait olduğunu anlamak veya o ortamın içinde canlıyı seçebilmek neredeyse imkansızdır. Kamuflaj, özel bir biçimde planlanıp yaratılmış bir savunma mekanizmasıdır. Bu savunma mekanizmasının bir benzerine deniz diplerinde rastlanabilir. Ahtapot ve mürekkep balıkları çok kısa bir süre içinde üzerinde yüzdükleri zemine uyum sağlayarak adeta görünmez hale gelebilirler. Görünmezliğin ilk şartı hayvanın gözünün çok iyi görmesidir. Çünkü üzerinde bulunduğu yeri en ince ayrıntısına kadar gözlemleyemediği takdirde hayvanın buraya uyum sağlaması imkansızdır. Bu canlılar suyun içinde bir insandan çok daha iyi görebilirler. Öyle iyi görürler ki ahtapot kendisinden bir metre uzaklığında pire büyüklüğünde olan bir detayı dahi algılayabilir. Kamuflaj sistemini oluşturan ana unsur, kromatofor ismi verilen ve canlının tüm vücudunu saran on binlerce kesedir. Bu keseler kompleks bir kas ağının kontrolündedir ve pigment içerirler. Canlı keseleri büzerek veya gevşeterek kendini herhangi bir arka plan rengine veya görünüşüne benzetebilir. Bu arada diğer kaslar da ahtapotun deri dokusunu değiştirir. Bu birbirini kusursuz biçimde tamamlayan çok sayıda parçanın ancak ve ancak hatasız bir şekilde idare edilmesiyle işe yarayabilecek bir sistemdir. Ne ahtapot ne de mürekkep balığı, tüm şartları şuurlu olarak bir araya getirip gerçekleştirecek akla sahip bir canlı değildir. Ahtapot ve mürekkep balıkları da diğer tüm canlılar gibi Yüce Allah'ın kontrolündedir ve Allah'ın ilhamıyla hareket etmektedir.
Mühendisler ahtapot ve mürekkep balığındaki bu kusursuz kamuflaj tekniğini savunma sanayinde kullanmak için çalışmaktadırlar. Bu sistemde mürekkep balığının gözleri yerine ışık sensörlü kameralar, derisinin yerine de dalga boylarına karşı duyarlı bir maddeden oluşan özel bir kaplama yerleştirilmiştir. Mürekkep balığı derisinden örnek alınarak geliştirilen tank ve denizaltılar bu sayede deniz altında gizlenebileceklerdir. Mürekkep balığı ve ahtapottaki kamuflaj tekniğinin taklit edilerek gemi ve denizaltılarda uygulanabilir hale gelmesi için yüksek derecede mühendislik bilgisi gerekmektedir. Oysa doğadaki bu canlılar ne renk ayrımı bilgisine ne de bu bilgiyi kullanabilecekleri bir yazılıma sahiptir. Eğitim alarak bunları öğrenme imkanları da yoktur. Tüm canlılar gibi onlar da Allah'ın kendilerine ilham ettiği şekilde hareket etmektedir. Canlılarda gördüğümüz bu kusursuz özellikler, Yüce Allah'ın üstün yaratma sanatının örneklerindendir. Allah canlıları ve sahip oldukları tüm bu özellikleri yaratmış ve her an kudreti altında tutmaktadır. Allah bir ayette tüm canlıların kendi kontrolü altında olduğunu şöyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırız. Onun alnından yakalayıp denetlemediği hiçbir canlı yoktur.